Posof'ta Söğütlükaya köyündeyim. Bakalım yanımda kimler var? Selamünaleyküm amca.
Aleykümselam, aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
İdare ediyorum kızım, idare ediyorum.
Adın ne amca?
Servettin Gün.
Oo, soy ismin ne güzel ya. Nereden geliyor bu Yün soyadı?
Soyadımız ta İstanbul'dan Hüseyin Paşa varmış, Paşa dedem. O gelmiş burada, aynı soyadı koymuş buraya.
Ha, Osmanlılardan geliyor.
Osmanlılardan Paşa, Hüseyin Paşa.
Maşallah.
Söz usasını bulduk.
Vallahi.
Ya.
<laughs> Teyzeciğim adı ne?
Sultan Gün benim de.
Oh sultanım benim.
Can benim kızımcığım.
Servet amcanın sultanı. Nasılsın Sultan teyzem?
Ahır. İyiyim kızım, gözlerini öperim. Ahırın hayırlı olsun.
Ay ben ellerinden öperim Sultan teyzem.
Ben de gözlerinden öperim.
Sultan teyze, Servet amcayla aran nasıl?
Aram çok iyi kızım. Şimdi yaşlı daha iyi olduk, bakıyorum.
Ha, birbirinize mi bakıyorsunuz?
Düşkünlendik aya. Tabii gelinim de var.
O mu sana bakıyor, sen mi Servet amcaya bak?
Sifte o bana baktı, şimdi ben ona bakıyorum.
Niye, ne oldu da o sana baktı?
Adam getiriyor dışarıdan, yiyorduk, bakıyorduk. Şimdi bu yaşlandı, ben buna bakıyorum.
Ya şimdi kim getiriyor?
Şimdi de oğlum getiriyor.
Ya canım.
Torunlarım var.
Maşallah. Peki kaç yıldır berabersiniz?
64 yıla gidiyor ben evlendim.
64 senedir berabersiniz. O zaman bugün sizi ben ayırdım. Aranıza girdim.
Bizi ölüm ayırır ancak.
<laughs> Ya!
Bakşa yok kızım gel. <laughs> Amin.
Allah birlik beraberlik versin inşallah.
Hepsize, hepimize, cümlemize beraber.
Sultan teyze peki 64 sene bir ömür.
Evet. Tabii.
64 sene bir adam nasıl çekilir?
Niye çekilmez ki?
<laughs>
Tatlılık, huzurluk olduktan sonra adam akıllı çekilir kızım.
Nasıl idare ettin adamı?
Niye?
Huylu muydu?
Huyu iyidir.
Huyu iyi diye.
O tarla çayıra gitti, ben de yemek yaptım, peşine götürdüm, beraber çalıştık.
Ya.
Ya.
Neyle geçiniyordunuz?
Sifte aynı böyle öküzler var idi, araba var idi.
Ha.
Onlarla taşır, bu harmanda harman eder, dögerdik, geçinirdik. Şimdi de aşağıda gördüm motorlar var, motorlarla çocuklar çekiyor, biz karışmıyoruz, onlar döküyor.
Neyi dövüyorlar hala anlamadım.
Sap sap buğday ekiyoruz.
Sap ne? Ha,
Onlarla idare ediyor, döküyorduk, takılını alıyorduk, samanını merege aktarıyorduk.
Merek nere?
Burası samanlık, hani anlayacaksın samanlık.
Ha. Burada samanlık açıkta değil ama böyle kapalı değil mi?
Kapalı, sacla kapalıdır. Kapıları var, penceresi var.
Hiç kavga etmediniz mi?
Yok, hiç etmedik.
Hiç.
Hiç etmedik.
Ya öyle deme ya Sultan teyze.
Yatakta küserdik o idi.
Ya. <laughs> Gerçekten mi?
Gerçekten.
<laughs> Sonra nasıl barışıyordunuz?
Sabah olurdu, yemek yemede barışırdık.
Sor hele ona ki ben bir kötü söylemiş miyim ona baba ana? Sor.
Ele işleri açma.
Ana hiç hayat.
Hiç kötü bir söz söyledin mi?
Hayır, hayır.
Peki gençler bakıyorum o.
Almıştır Allah'ın emrini.
Şimdiki gençler nasıl Servet amca?
Gençlerde iş yok.
Ha?
Şimdiki gençlerden ele kismemiz yok.
Peki bunlar ne?
Ha, bunlar mı?
Evet.
Bunlar da pilek, içinde ekmek pişiriyoruz. İşte evvela şimdi bunların içine odun tezek vuruyoruz kızımcan.
Nasıl ekmek Sultan teyze?
Bu odunlardan vuruyoruz, yanıyor. Bu kızıyor, biz de hamurunu yoğuruyoruz, pişiyor.
Hamur nasıl?
Hamur undan hamur yoğuruyoruz.
Hay bu nasıl yapılıyor?
Bu nasıl yapılıyor? He? Bunu da çamurdan yapıyorsun. Tıka var.
Nasıl yani?
Kırmızı tıka var. Nasıl da bu da böyle kızım.
Sultan teyze?
Evet.
Şimdi bunu çamuru nereden buluyorsunuz?
Çamur sana yukarıda var, bir yerde var. Kırmızı çamur. Çarıyoruz bunu ebelesine getiriyor. Burada gençleri ayağıyla yoğurtturuyoruz.
Ayaklarıyla.
Evet, ayaklarına cızmaları giyiyor, yoğuruyorlar. Bunlar aynı hamur haline geliyor, hasıl oluyor kızımca. Ondan sonra artık kolların su verirsin sen bunu yumrula yersin, eline böyle bu düzen açıyorsun böyle. Açtıkça bu yanlarını böyle katlıyorsun. Böyle katlıyor, katlıyor, katlıyor. Ondan sonra suyla ellerini sokuyorsun, yanlarının süsünü veriyorsun aynı böyle. Aynı böyle süsünü veriyorsun. Biz de yapıyor işte bunu kuru diyor, içinde ekmek pişiyor.
Nerede kuruyor bu?
Öyle samanlıklarda yok, samanlıklarda kuru diyoruz, içeride, güneşte yok.
Güneşte. Ha, içeride kurutuyorsunuz.
İçeride kuru diyoruz.
Mesela kaç günde kuruyor bu Sultan teyze?
Kurusun, bir ay kurusun, 2 ay kurusun, ecele işimiz yok, bir sene kurusun.
<laughs> Ay seni yerim, ne tatlısın.
Kurusun da kurusun.
<laughs> Ya Sultan teyze, peki bunun içinde ekmek nasıl pişiyor?
Kurusun da kurusun. Bunun içinde de ekmek, unuyla hamuru yoğurursun. Dedim ya, bunu odunuyla kızdırıyorsun.
Ha, tamam.
Ha, aynı o düzen devirirsin. Pağaçayı da böyle büyükçe açarsın.
Ha.
İçine koyuyorsun, bunu da bunun üstüne götürüyorsun.
Ha böyle.
Ha, bunun içine döküyor, bunun üstüne de koru töküyorsun.
Ne töküyoruz?
Kor, odunun korunu. Bunu, evet.
Ateşi.
Ondan sonra bunu kızdırıyor, gene kızılı hamdan pişiriyor.
Aa.
İşte pağaçay pişiriyor.
Of of, o ne lezzetli olur Sultan teyze ya.
Tabii yiyorsun pağaçay, he.
Hep kilo. Vallahi sen iyisin ama çok kilolu değilsin.
Yani yok yok, beni giyinip gösteriyor. Çok değil.
Zayıfsın. Fitsin maşallah. Gözlerin de çok güzel Sultan teyzeciğim.
Aca,
Vallahi maşallah. Sen de maşallah de, nazar etme beni.
ben sana nazar etmem, benim nazarım değmez.
Niye?
Benim değmiyor, gözlerim kaçtır ama kismeye değmez.
Değmiyor mu?
Değmiyor, yok değmez.
Hani diyorlar ya hepsi.
Malı kazana insanı mezere.
Aynen. <laughs>
O karaya nazarım da gel belki. <laughs>
Niye, kara sever misin? Kara seviyorsun değil mi?
Evet.
Benim gibi sarışın sevmiyor.
Sarışın da severim, karayı da severim. Hepsini severim.
Ama bizim yönetmen kara ya, onu daha çok sevdin.
Olsun, onu daha çok sevdim.
Ya.
Kendi de güleç karşımda.
<laughs> Ay utandı yönetmenimiz Fatoş'cuğum. <laughs> Genelde böyle şeyler olmaz, hep beni daha çok severler. Bu sefer kıskanmıyorum. Fatoş'u da sevin.
Hı.
<laughs> Peki Servet amcamı nasıl sevdin?
Hı.
Servet Emici mi? O karşıda bina var ya. Ben orada, o da burada.
He.
Baktık birbirimize, askerden geldi, bir ayın içinde evlendik.
Bu gözlere nasıl dayansın? Tabii ki dayanamamıştır.
Tamam.
Yani kim bilir nasıl bakış attın?
Elbet.
Nasıl baktın?
Ben ne bileyim bakıyordum işte.
Hele bir bak bakayım.
Unuttuk gitti.
Hele bir bak bakayım. Bir bak Servet amca. Bir baksana sana nasıl baktı.
Daha ihtiyarlandı.
Ha.
Sultan teyzeye şöyle bir aşkla bak ya. Gözlerine baksana ya.
Aşkla bakıyorum zaten. O olmasa ben neydim?
Ama gözlerine bakmıyorsun.
Ben yaşlandım. Çayımı kayna diyor, gelin de var ama. Yardım ediyor o bana ya.
Maşallahı var, çalışkan ya. Peki Sultan teyze.
Hele çalışıyorum, ben hele yaylaya çıkıyorum. He.
Maşallah. Ay.
Hayvanlarımız var. Aha bu gece sepeti sırtıma gelin birini aldı, birini ben mallara verdik.
Ne sepeti?
Sepet alafı tepiyoruz samanı oradan samanı dolduruyor.
Çubuktan tokuma sepetler var, çubuk.
Ben de yapabilir miyim?
Yaparsın ama sepetin altına kalırsın, ona karışmam. <laughs>
<laughs> Niye sen kalmıyorsun? Ben niye kalayım?
Ben alışmışım. Sen etmemişsin. Vay vay deyip düşeceğim.
Şey, ağır mı? Düşmeden öğrenilmiyor mu?
He.
Düştü, öyle önce düşeceğim sonra öğreneceğim.
Evet.
Sultan teyzeyi görünce nasıl oldun?
Vallahi sevdim, evlendik ikimiz.
İlk bakışta aşk mı?
He.
Peki ilk görünce aşkta hemen evlenmeye nasıl karar verdin Servet amca?
Zaten tanıyorum, biliyorum komşum.
Nereden tanıyorsun, akraba mı?
Yakın, yakın.
Ha, köylüler birbirini tanıyor zaten değil mi?
Evet.
Peki hemen anneni mi gönderdin?
Babası var idi, babası geldi.
Ha, annesi yok muydu?
Annesi de var idi ama nişanlandıktan sonra annesi görmeye geldi. Babası geldi elçiliğe ilk.
Niye?
Komşuyla. Babamdan istedi, o da verdi. Anne sonra geliyor, baba geliyor de sonradan söz aldıktan sonra anne de geliyor.
Buraların adeti böyle mi?
Böyle buranın adeti böyle.
Hala böyle mi?
Hele böyle.
Aa, kaynana o zaman gelini nişanda görüyor. Baba he dediyse bitti.
Tabii.
Aa, peki kaynanan var mıydı?
Benim kaynanam var idi. Kaynanamla 20 sene yaşadım. Beni çok severdi.
Ya ama sen zaten çok tatlısın aşkım. Baksana yanaklar minnoş minnoş ya. Seni yerim.
Allah seveceklerim versin kızım.
Amin. Sultan teyze ya senin kimseyle aran kötü değil mi?
Hayır, ben kötü de gülüm ki onlar da bana kötülük eder.
Ya.
Hep kızım, hep bacım, hep. Ha şimdi gelinime hiç adını vermem. Suzan, binde bir Suzancan, kızımcan diyerim hep.
Ya ne güzel.
Vallahi.
Peki bu görümceleriyle, kaynanalarıyla araları bozuk olanlar eltileriyle kötü insan mı oluyor?
Onlar tabii kötü insan. Ben ilerlerde yine dedim, bunlar kötülük neden ediyor dedim. Haydi ben kötü söz söyledim de gelin sükut dursun, aramız açılmaz. Gelin kötü dedi de ben sineme çekeyim, sükut durayım. Daha bu işlerine gitmek, sükutça konuşuruz. Sen diyarsın, ben diyarım, o zaman küsörük. Bir zaman gider. Kırgınlık olur arada.
Doğru.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.